Aksaray Malaklısı, güçlü, cesur, asil karakteriyle iriliği, zekası ve sadakatiyle güvenilir bir dost, kimilerine göre dünyanın en büyük çoban ve bekçi köpeği, Evliya Çelebi'ye göre ise Anadolu arslanıdır. Eski uygarlıklara ait tabletlerde de yer alan Aksaray Malaklısı, Anadolu'nun en eski ve en özel köpek ırkıdır. Yüzyıllardır Aksaray ve çevresinde yetiştirilen bu köpekler, bölge insanı için her zaman vazgeçilmez bir unsur olmuş, kimi zaman evde, kimi zaman koyun sürülerinin yanında sahibine yoldaşlık etmiştir. Aksaray Malaklısı, cüsse ve kafa yapısı olarak oldukça büyük, bacak ve pençesi kalın, gözleri düşük, dudakları belirgin şekilde sarkıktır. Aksaray yöresinde dudağa malak denildiğinden Aksaray Malaklısı ismiyle anılmıştır.